Karnım çok acıktı. Şöyle gideyim kendime poğaça yapayım. Ayşe teyzenin tarif defterini de aldım. Evet. Yumurta, süt, aldığı kadar un. Tamam. Sütü dökelim. Yumurtaları kıralım. Evet, 2 yumurta kırdım. Aldığı kadar un. Tamam. 1, 2. Biraz daha alır. Şöyle dökelim. Hala alıyor bu. Beyaz un kullanmıyorum ben. Tam buğday unu kullanıyorum. Hala alıyor, alıyor.
Kız Ayşe ya, bu hala doktor sırası gelmedi bana ya. İlaç yazdıracağım burada, 2 saat bekliyorum ya.
Sen ilaç yazdıracağım diyor. Belim burada koptu, belim ağrıyor. Yaşlılar öncelik yok muydu, ben anlamadım bu işi. Hadi gari içerideki muayene bitmedi mi daha?
Kız öncekilerin hepsi yaşlıydı zaten, görmedin mi? Senden ben de yaşlılardı.
Of.
Aman. Bekle bakalım, bekle.
Bu pişti. Bunlar da pişti ama başka tepsi yok. Şöyle yapalım. Böyle koyalım. Poğaçalar mis gibi kokuyor. Şunları da pişirmem lazım. Evet. Siz doğru fırına.
Aa!
Ana. Kız Ayşe iyi misin?
Ah! Ah!
Kız ne oldu?
Aa, belim. İğne yaptın oraya, belim çok ağrıdı. Anam.
Aa, tabii o kadar dersen belim belim diye adam çaktı yine. Neyse sıra bende herhalde, gideyim artık da.
Sıradaki hasta.
Düştü bu, düştü.
<laughs>
Düştü burası. Ah, ah.
Ay, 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 ay. Hemen bunu da koyalım. Bu da pişsin. Buraya. Şuraya. Evet. Tamam, tamam, evet. Poğaça, bir sürü poğaçamız var.
Ana kız ilacın daha süresi dolmamış ya.
Ah.
Sabah burada boşu boşuna bekledik be. Yürü.
Kız. Anam.
Sen nasıl oldun?
Hala ağrıyor kız, bu iğne pek çok yaktı.
Kız kokuyu alıyor musun sen?
He.
Güzel kokuyor.
Son tepsi de pişti.
Ay. Şöyle geçip oturayım.
Dur Ayşe dur, oturma.
Kız bunlar ne? Bu ne, evin her yerinde poğaça var.
Bakayım.
Nereye oturacağız ki biz?
Pek de güzel olmuş kız bunlar.
Kim yiyecek bu kadar poğaçayı?
Ah teyzeler hoş geldiniz. İşte bir tepsi daha burada.
Kız fırın dükkanı açıyor da bizim mi haberimiz yok? Bu kadar poğaça ne?
Ya ben canım poğaça istedi. Ayşe teyze senin tarifine göre yaptım.
Benim tarifime göre.
Evet.
Nasıl yaptın Rosegül, anlat bakayım.
Bak şimdi süt döktüm. 2 tane yumurta koydum. Aldığı kadar un koydum.
Aldığı kadar un.
Evet.
Aldığı kadar un.
Evet, ben böyle ilk önce kaşıkla koydum. Baktım hala alıyor. Ben birazcık daha koydum. Sonra birazcık daha koydum. Sonra birazcık daha koydum. Böyle oldu.
Kızım, kızım Rosegül aldığı kadar un dedi mi? Unu koyacaksın, koyacaksın kontrollü bir şekilde böyle. Ahan da hu kulak memesi kıvamına geldi mi un? Ondan sonra bırakacaksın. Bu ne böyle bu? Bütün onu boca etmişsin, taş gibi olmuştur bu poğaça. Bu un yiyoruz biz şu an.
Yani güzel olmamış mı?
Kız ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Şimdi bir de salçayla deneyeceğim. Salçayla güzel. Kız çikolatayla denemek ister misin ha?
Güzel canım. Güzel olmuş yine, eline sağlık.
Çikolata ama ben diyetteyim. Çikolata yemem. Al Ayşe teyze.
Biz yiyelim.
Bunlar sade değil mi?
Ha, hepsi sade.
Yiyelim bari.
Bak bak.
Hı.
Peynirli de yiyeyim.
Hı.
Üzerine de şöyle ot koyayım. Ha. Ah. Kız televizyonun önündekilerden de yiyeyim. Dur bakayım, buna salça sürerim. Buna da ekmek arası yaparım.
Ay şiştim galiba ben. Kızım bu poğaçalar yiye bitmiyor. Hala var bunlardan.
Kız Nevriye'ye falan mı dağıtsak acaba, ne diyor?
Ah.
Daha yiyecek halimiz kalmadı yavrum, dermanımız kalmadı çocuğum.